Vadi. Gül Şehit Akın Özcan. Viyadük 6. Dereboyu Şehit Batuhan Ergin. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Köprü Ayağı. Portakal Yokuşu. TRT. Esenevler. Çamlıtepe. Ulus Mahallesi. Turizm Sitesi. Aykut Barka Deprem Parkı. Belediye Sitesi. Nispetiye Metro. Levent. Zincirlikuyu Üniversite. Gayrettepe Metro. Esentepe. Gayrettepe. Bahçeler Sokak. Şişli Merkez. Şişli Camii. Şişli Hamidiye Eftal. Osman Bey. Pengaltı. Harbiye Askeri Müze. TRT İstanbul Radyosu. Elmadağ. Taksim. Taksim. Park Otel. Teknik Üniversite. Mimar Sinan Üniversitesi. Bahçeşehir Üniversitesi. Çırağan. Yahya Efendi. Galatasaray Üniversitesi. Ortaköy Kabataş Erkek Lisesi. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Dereboyu Şehit Batuhan Ergin. Viyadük 6. Gül Şehit Akın Özcan. Vadi. DT1 Ortaköy Dere Boyu Taksim.